Yatay atış hareketi ile beraberiz. Bir cisim belli bir yükseklikten yataya paralel, yatayla atılan bu hareketin yapmış olduğu şu grafik bize neyi gösterecek arkadaşlar? Yatay atış hareketini ifade edecek. Ve sıfır hızımız düzgün doğrusal hareket yaptığı için hiç değişmeyecek çünkü buna etken bir kuvvet yok. Dolayısıyla bu yönde etken bir kuvvet olmadığı için de bu hızımız asla değişmez. Düşeyde ise aşağıya doğru ne yapacaktır? Hızlanan bir hareket yapacaktır. Bakın bir T süre sonra hızı aşağı doğru V, 2T süre sonra hızımız 2V, 3T süre sonra hızımız 3V olacaktır. Ve biz bir kez daha hatırlayalım. Aşağı doğru serbest düşen bir cismin 1T'de aldığı yol H kadarken ikinci bir T'de alınan yol 3H ama toplam 4H'tı biliyorsunuz. 5, 15 ve 25. Dolayısıyla 3. T'de alınan yolumuzda ne oluyordu? 5H oluyordu. Arkadaşlar madem ki yatayda alınan hız, yani yataydaki hızımız değişmiyor ise o zaman yatayda alınan yolda ne olacaktır? Düzgün doğrusal olacaktır. Her bir T sürede alınan yol x kadar. Her bir T sürede alınan yol x kadar olacaktır. Dolayısıyla 3T süre sonra alınan yol 3x. Yani yollar birbirlerine eşit. Ancak aşağı doğru inerkenki alınan yollar 1H, 3H ve 5H şeklinde ne yapacaktır? Devam edecektir. Aşağı doğru vatandaşımızın hızlanması şurada gördüğümüz gibi neyle ilgilidir? G çarpı T ile ilgilidir. Yatayda alınan yolumuz ise neyle ilgilidir? Şuradaki x eşittir V çarpı T ile ilgilidir. Yatay atış hareketinde ivmemiz yine biliyoruz ki arkadaşlar yer çekimi ivmesidir, sabittir ve eksi G'dir. Değeri de hep nedir? 10'dur. Dolayısıyla cisim düşey yönde hızını her saniye 10 artırır. Ama yatay yolda cismimizin hızı sabitti. Görüyorsunuz grafik hız zaman grafiği sabittir. Ama düşey yönde nedir? Hızlanandır. Düzgün, doğrusal, işte düzgün hızlanan harekettir. Yine x konumuna baktığımız zaman yani yatay yolda alınan yol grafiğimiz bizim düzgün doğrusaldır. Yani her bir zamanda alınan yol birbirine eşit şeklinde artar. Ama aşağı doğru alınan yol, dikkat edin genç K'dır, zamanla hızlanır. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cismin yatayda aldığı yolu kaç saniye düşmüşse ne yapabilirim ben? Pardon, düşeyde aldığı yolu H şeklinde buradan bulabilirim. Cismimizin biraz önce grafikte gördüğümüz gibi örneği de gelecek zaten karşımıza. Son yere çarpma hızı V0 asla değişmez. VY arkadaşlar V0 her zaman için diktir. Dolayısıyla birbirine dik olan iki vektörümüzün büyüklüğünü nasıl bulurum ben? Karelerin toplamlarının karekökü şeklinde bulabilirim.
Yatayla atılan iki tane cisim aynı yere düştüğüne göre bunların yükseklikleri arasındaki ilişki nedir? Bunu bir araştıralım. Bir cisim V hızıyla atılıyor. Aynı yolu alıyor. 2V ile atıldığı halde o da aynı yolu alıyor. Öyleyse bunun aşağı düşme süresi 2t iken bunun aşağı doğru düşme süresi 1t olacaktır. 2t'yi 2 saniye gibi algılayın arkadaşlar. Bunun toplam yüksekliğini lütfen 20 metre gibi düşünün. Dolayısıyla bunun aşağı doğru düşme süresini 1 saniye olarak aldığınız zaman bunu 5 metre gibi algılayın. Dolayısıyla H1 ne kalır burada o zaman? 15 kalır. Yan tarafta arkadaşlar bunun farklı bir yoldan çözümü var. Burayı da inceleyebilirsiniz. Dolayısıyla H1 15, H2 5. 15 bölü 5 çıkar karşımıza. Yine 80 metre yükseklikten yatayla atılan bir cismin yere çarpma hızının 50 olduğunu söylüyorlar. 1. Eğer bu cismin buraya çarpma hızı 50 ise bunun iki bileşeni vardır. Biri sağa doğru bileşendir, biri de aşağı düşey bileşendir. Düşeyimizi belirleyecek olan ifade nedir arkadaşlar? 80 metredir. 80 metreden bırakılan bir cismin yere düşme süresini H eşittir 1 bölü 2 GT kareden 1 bölü 2'yi böyle özelleştirirsek düşme süresi 4 saniyedir. 4 saniyenin anlamı neydi? Cismin aşağı doğru hızı ne olacak öyleyse? Vy eşittir 40 olacaktır. Dolayısıyla 40 metre saniye hızımız aşağı yönlü. Son hızımız 50 olduğuna göre yataydaki hızımız da ne çıkacaktır? 3, 4, 5 üçgenini hatırlayalım. 30 metre bölü saniye çıkacaktır. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.